Şimdi fakirin gülmesine bak. Zenginin gülmesi. Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini bigerini söküyor gülerken. Peki şimdi fakirin gülmesine bak. Zenginin gülmesi. Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini bigerini söküyor gülerken. Şimdi fakirin gülmesine bak. Zenginin gülmesi. Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini bigerini söküyor gülerken. Şimdi fakirin gülmesine bak. Zenginin gülmesi. Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini bigerini söküyor gülerken. Şimdi fakirin gülmesine bak. Zenginin gülmesi. Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini bigerini söküyor gülerken. Şimdi fakirin gülmesine bak. Zenginin gülmesi. Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini bigerini söküyor gülerken. Şimdi fakirin gülmesine bak. Zenginin gülmesi. Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini bigerini söküyor gülerken. Peki şimdi fakirin gülmesine bak. Zenginin gülmesi. Kendini incitmiyor. Şimdi fakirin gülmesine bak. Zenginin gülmesi. Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini bigerini söküyor gülerken. Şimdi fakirin gülmesine bak. Zenginin gülmesi. Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini bigerini söküyor gülerken. Peki şimdi fakirin gülmesine bak. Zenginin gülmesi. Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini bigerini söküyor gülerken. Peki şimdi fakirin gülmesine bak. Zenginin gülmesi. Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini bigerini söküyor gülerken. Şimdi fakirin gülmesine bak. Zenginin gülmesi. Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini bigerini söküyor gülerken. Şimdi fakirin gülmesine bak. Zenginin gülmesi. Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini bigerini söküyor gülerken. Peki şimdi fakirin gülmesine bak.
Zenginin gülmesi. <laughs> Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini bigerini söküyor gülerken. Şimdi fakirin gülmesine bak. Zenginin gülmesi. <laughs> Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini bigerini söküyor gülerken. Peki şimdi fakirin gülmesine bak. Zenginin gülmesi. <laughs> Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini bigerini söküyor gülerken. Şimdi fakirin gülmesine bak. Zenginin gülmesi. <laughs> Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini bigerini söküyor gülerken. Fakirin gülmesine bak. Zenginin gülmesi. <laughs> Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini bigerini söküyor gülerken. Peki Şimdi fakirin gülmesine bak. Zenginin gülmesi. <laughs> Kendini incitmiyor. Şimdi fakirin gülmesine bak. Zenginin gülmesi. <laughs> Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini bigerini söküyor gülerken. Peki şimdi fakirin gülmesine bak. Zenginin gülmesi. <laughs> Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini bigerini söküyor gülerken. Peki şimdi fakirin gülmesine bak. Zenginin gülmesi. <laughs> Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini bigerini söküyor gülerken. Peki fakirin gülmesine bak. Zenginin gülmesi. <laughs> Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini bigerini söküyor gülerken. Fakirin gülmesine bak. Zenginin gülmesi. <laughs> Kendini incitmiyor. Benim garibim ciğerini bigerini söküyor gülerken. Peki
Rollie, rollie, rollie an my mom. Ich hol die Million nur für Mama. Denn sie war nur für ihre Löwen da.